Lock.
altı milde e, boz kollarımız Kartal.
Şu an seviyemiz bir beş sıfır hocam.
Tamam hocam, ben arkanızın arkasındayım.
Bakalım, takip ediyorum.
Altitude. Altitude.
Oo, arkadakine full geçtim. Defansif değilim. Ama öndekine çakabilirim.
Bingo. Bingo.
Gazi Hançer altı yedi V I D sonucu iki uzun iki kısa droplu F on altı. Mutabık blok elli iki plus görünüyor.
elli iki plus alındı, takibe devam ediyoruz.
altı yedi.
Peki hocam, ben sizin e, bekinizde öndeki kilit olarak devam ediyorum iyice. Sağ taraf.
Anlaşılır. Liderleri manevra.
Üstten kat ediyorum.